Kardeşim <laughs> yarışma nasıl gidiyor? Bir yarışma aldım başına diyeceğim çünkü çok güzel iş çıkarttın yani.
Vallahi teşekkür ederim. Çok keyifli gidiyor.
Eğlenceli mi? Sevdin mi yarışma sunmayı?
Ya ben zaten yarışma sunmayı seviyorum diye. <laughs> Böyle abi giriş seviyordum.
<laughs> Zaten seviyordum. İyiydi. Para kazanmalı hale getirdim.
Bu da en sevdiğim oldu diyeyim yani.
<laughs> Ama ben sana söyleyeyim çok iyi gidiyor.
Hepsini severek sunduk ama bu çok keyifli gidiyor.
Çok kendine uydurdun yani işi.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Sevdim. Diyorum ya insan hani bir işi severek yaptığı sürece ona olan katkısı artıyor.
Evet.
İyi gidiyoruz.
Ya yarışma sunmak çok keyifli değil mi?
Ya çünkü oyun oynuyorsun.
Hem oyunu bir sorumluluğun da yok.
Evet.
Sen bilmesen de olur. Bir de karşı taraf biliyor. Aman bana ne yani hani salla yani gitsin.
Evet.
Aa, gitsin ya.
<laughs> Sal gitsin.
Yani şey yap bir de anlamında. Evet. Keselim oraları. Pardon.
<laughs>
Pardon, pardon. Pardon.
O kadar da olur.
O kadar olmuyor. O kadardan bir şey olmaz yani.
O kadar olur. Bir şey olmaz.
Siz çocukluk arkadaşlar, lise arkadaşsınız ha.
Lise arkadaşım.
Evet, vallahi öyle yani işte 15-16 yaşından beri tanıyorum kendisini.
Ankara Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. <laughs>
Evet.
Görüşür müsünüz?
Tabii tabii bizim seyahatlerimiz var.
Sık sık. Tabii çok severim.
Bizim çünkü böyle bir lise ekibimiz var. Böyle seyahat ettiğimiz bir tane lise arkadaşımız işte bir ara Paris'te yaşıyor, işte Almanya'da yaşıyor falan. O neredeyse biz böyle toplanıyoruz.
Onun
10 kişi
Evet.
arkasında
haydi, hadi <laughs> Banu'ya ziyaret.
Ona buradan selam göndermek istiyorum eğer izlemiyorsa.
Evet. <laughs> Banu'cum evet.
Banu Yılmaz Türk, sınıf başkanı.
<laughs>
<laughs>
çok selam söyleyelim. Hala görüşüyorsunuz yani.
Tabii tabii.
Tabii.
Yani mümkün olduğu kadar az.
Abla ne olacak senin bu durumlar? Ne yapacaksın?
Ne gibi?
Harika işler yapıyorsun, duyuyoruz yani.
İnşallah daha harikalarını yapacağım inşallah.
Evet olsun. Ne var şimdi? Ne geliyor? Bir şey geliyor.
Evet, bir albüm geliyor. Onun kayıtlarını işte vakit <laughs> buldukça yapmaya çalışıyorum.
Evet. Şeylerden, işlerden, güçlerden.
Evet, işler yoğun. İşte zaten işte ikisi bir arada olmuyor ama olduğu kadarıyla.
Ne zaman çıkacak?
Vallahi niyetimiz Mayıs ama bakalım.
Bakalım. Ne kadar zamanda bir şey yapmıyorsun?
İşte
Yapmadın.
yani albüm olarak 2010'da albüm yapmıştım. Ondan sonra işte benim bir de işte düetler falan filan,
Bayağı.
Single'lar falan değil mi? Tek?
single'lar öyle şeylerim olmuştu.
Tiyatro oyunu nasıl gidiyor? O tiyatro oyunu biraz anlat bize. Evet, o enteresan.
Aa, çok eğlenceli, bekliyoruz. Gayrettepe sahnede oynuyoruz. Gerçi yine benim konserlerimden dolayı aslında program çok tatlı.
Doluyor mu tiyatro? Doluyor mu? Süper.
Zaten küçük ve böyle tatlı bir tiyatro.
Güzel.
Yani 150 kişi falan alıyor. Orada aynı zamanda konserlerimiz de oluyor. İşte zaten ortaklarından biri işte Kamuran Akkor. Çok değerli Kamuran Akkor'muş.
Ne diyorsun?
Tabii bir tane oyunda Kamuran Hanım da oynuyor. Evet.
Aa, Kamuran Akkor'a yaşı küçük olanlar belki bilmeyebilirsiniz ama yaşı biraz büyükler. Gönül Akkor'u, Kamuran Akkor'u hep bilirler.
Dünya tatlısı çok çok.
Bir büyük alkış gönderelim büyük ustaya.
Evet.
Harikadır yani. Çok da severim yani. Ne güzel hanımefendiler.
Yine Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'na Onur Şenay diğer ortak. İkisi ortaklar zaten.
Ne anlatıyor oyun?
Bizim oyun Aşk Listesi.
Mesela,
Romantik bir komedi ve bir kadında veya erkekte aradığınız 10 özellik. Bir liste yapıyor iki arkadaş.
evet.
Ondan sonra bir kadın beliriyor bir gün. Ondan sonra gerisini anlatmıyorum ama sonuçta efendim bu özellikleri taşıyan bir kadın ortaya çıkıyor.
Buluyor mu? Buluyor mu? Kaç yaşında insan bu 10 özelliğe gelebilir ki acaba? Hani herhalde 20'li yaşlarda gelemez yani. Hani hayat biraz büyüdükten sonra.
Yok. Tabii çünkü insanın istekleri de sürekli değişiyor. Yani benim şimdi 20 yaşında istediğimle şimdi <laughs> istediğim tabii ki çok farklı.
Tabii.
<laughs>
Evet, senin var mı? Bir 10 özellik değil ama bir 3 özellik çıkartabilir misin? Onu istemiyorum ama bir erkekte bir 3 özellik çıkar mı?
Var. Var.
Ne?
Benim birincisi zeka.
Zeka.
Evet.
Evet. Ben de var. Evet, devam et.
Şimdi
Ay, yok, güzel başladı.
evet.
Buradan, evet.
<laughs> İyi gider buradan gider.
Buradan yokuş aşağı vurdururuz onu.
Evet.
Evet, devam.
Şimdi ikincisi <laughs>
İkincisi göbek özellikle anladığım kadarıyla seversiniz gibi geliyor.
Uzun boylu, uzun boylu. Öyle.
Uzun boylu olması.
2'de 2.
2'de 2.
2'de 2.
2'de 2.
Peki.
Evet.
Üçüncüsü de kumral. Açık kumral, evet.
Kumral. Kumral ve mavi gözlü diye tamamlarsak
Açık kumral, mavi gözlü, evet, evet.
Tamam.
Evet.
yandaki arkadaşa da uyan bir şey çıkartmış olduk böylece.
Tabii, tabii. Evet. Şey, etrafım böyle.
Etraf, abi sen çok da yakışıklı bir adam oturuyor yanınızda yani.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Var mı çok fanın Instagram'dan, Twitter'dan, oradan, buradan ne kadar? Takipçin kaç mesela Instagram'da?
510 falan galiba. 510 bin falan.
510 kişi değil.
Bin.
Ha, 510 bin.
510 bin.
515.
510 kişi. O çünkü 510 bin.
Hı hı.
Güzel. Kaç sene oldu bu işe gireli?
2,5 yıl.
2,5 yılda 510 bin. Benim 20 senede 1 milyon. Sakat bir rakam yani, hani şey değil ya.
Benim aşağıda en
Belki bugün artar yani.
bugün benim yanılmıyor baktığımda 62.900 falan.
62.900.
Net.
Ama net, ama yani en hasından 62 bin yani, değil mi yani?
Evet, net.
Evet.
Kemiksiz.
62 ama yani gelin desen gelirler yani.
<laughs> Bakalım
Kavgaya gelin desen gelecek 62 bin yani.
bu yayından sonra bakayım ne olacak. Bülent Serttas. Bülent Serttas.
Söyle.
Bülent Serttas.
Bülent Serttas artık kime giderse dur bakalım. Artık nereye yazacaksın? Adres o kadar karışık ki. Bir daha söyle. Bülent Serttas.
Serttas.
O kadar mı abi?
Tas. O kadar abi.
Alt çizgi 18 falan yok öyle şeyler yok.
Yok yok yok.
18.
<laughs>
Net.
Bülent Serttas. Bitişik mi?
Evet abi. Bitişik.
Bitişik. Senin ne abi?
Ayrı değil.
Instagram var mı?
Karayel 01.
Karayel Adana.
Alay.
Kaç?
Ay tabii.
Adana.
Takipçi kaç?
Evet.
Takipçi kaç?
Senin takip...
Kaç abi benim kaç? 150 bin filan.
150 bin. Güzel. Yarışmayla beraber art.
Ben iyicene böyle eridim burada.
<laughs> Senin takipçilerin artmaz arkadaş. Sen ortalıkta gözükmüyorsun.
Artmaz.
Senin işin gücün atlarla.
Evet. <laughs>
Adama at delisi. Ya bütün gün hipodromdasın.
Ama ilk yarışına biz gelmiştik bak.
Evet geldim.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.